Biri olan Samsat, Mezopotamya, Suriye ve Mısır'dan Anadolu'ya uzanan askeri ve ticari yolların kavşağında kurulmuş, tarihi kaynaklarda 4000 yıldır adı geçen eski bir yerleşim. Bu eski yerleşimin bugünkü sakinleri, bir süredir yörede gerçekleşmekte olan büyük bir değişimle iç içe yaşıyor. Tarihi sayılabilecek bir sürecin en yakın tanıkları oluyorlar. Ülkemizde Ekim 1985'te yapılan sayıma Samsatlılar da katıldılar. Ancak onlar hepimizden farklı olarak doğup büyüdükleri ilçelerinde sular yükselmeden son kez sayıldılar.
Bugüne kadar yaşasın veya ölmüş olsun kız veya erkek kaç canlı çocuk sahibisiniz?
14.
Doğan bu çocuklarınızdan halen kaçı yaşamaktadır?
13.
Son bir yıl içerisinde ölü veya canlı herhangi bir doğum yok.
Hayır. Yok.
Peki son bir yıl içerisinde bir yaşını doldurmadan ölen çocuğunuz var mı?
Hayır.
O da yok. Yenge hanım geçen hafta para veya mal karşılığı herhangi bir işte
Çalışmadı.
ADIYAMAN iline bağlı bir ilçe olan Samsat, Atatürk Barajı göl alanı içerisinde kalan tek ilçe merkezimiz. Sular yükselmeden yeni bir hayata hazırlanan Samsatlıların dileklerini Samsat Belediye Başkanı Yusuf Fırat şöyle dile getiriyor.
Atatürk Barajı'nın sular altında kalacak olan Samsat ilçesi yerine yeni bir Samsat kurulması kararını takdirle karşılıyoruz. Modern, çağdaş bir Samsat kuruluyor. Hepimiz mutluyuz, gururluyuz. Ancak yeni bir Samsat kurulması fikri sorunlarını sadece bir kısmını çözmektedir. Şöyle ki, Samsat ilçe merkezinin mevcut nüfusu 2700'dür. Yeni Samsat'ın nüfusunu ise 10-15 bin olması beklemektedir. Çünkü Samsat halkının yanı sıra sular altında kalacak civar köylerden de yeni Samsat'a iskan için başvuranlar vardır. Bu yörede halkın hemen hemen tümü çiftçilikle geçinmektedir. Çoğunluğunun toprağı yoktur. Ama onlar da yarıcı olarak çalışmaktadır. Yani halk çiftçilikten başka herhangi bir sanat bilmez. Tarlalarının çoğunluğu da sular altında kalacağından yeni Samsat'ta yerleşenler ne yapacaktır? Geçimleri neyle sağlayacaktır? Cumhuriyet tarihinde bir ilçe ilk defa tümüyle başka bir yere nakledilmekte ve örnek modern bir kaza kurulmaktadır. Bu örnek davranışın bütünlük kazanabilmesi için yeni Samsat halkı için yeni iş imkanları sağlanması gerekir. Yeni Samsat'ın yaşayabilmesi için bu şarttır. Bu yeni iş imkanları kanımca üç şekilde sağlanabilir. 1. Çevrede sulu tarım yaparak. 2. Yeni Samsat'ta sanayi tesisleri kurarak. 3. Baraj inşaatından yeni Samsat'ta işçilere öncelik hakkı tanıyarak. Yeni bir Samsat kurulması kararını alarak bizi mutlu kılan yetkilerden yeni iş imkanları da yaratarak mutluluğumuzu sürekli kılmalarını bekliyoruz.
Atatürk Barajı göl alanından etkilenen yurttaşlarımızla ilgili olarak alınan önlemleri ise Adıyaman Valisi Kemal Esensoy şöyle açıklıyor.
Aşağı Fırat projesi kapsamında bulunan Atatürk Barajı'nın 817 bin dekar olan göl alanının yaklaşık 490 bin dekarlık bir bölümü ilimiz hudutları içerisinde bulunmaktadır. Teşekkül edecek baraj gölünden Samsat ilçe merkezimiz dahil olmak üzere toplam 60 yerleşim yerimiz etkilenmektedir. Baraj gölü iki kademede teşekkül edeceğinden su altında kalacak yerleşim yerlerimiz de iki ayrı etapta baraj gölü altında kalacaklardır. Birinci kademede Fırat Nehri'nin sularının derivasyon tüneline verilmesinden sonra 432 metre olan Batardo kotu altında kalan alanlar sular altında kalacak ve Batardo Gölü'nün altında da Samsat ilçemiz dahil olmak üzere bu ilçeye ve Kahta Gerger ilçelerine bağlı 15 yerleşim yeri ilk planda sular altında kalacaktır. 1986 yılı içerisinde Fırat Nehri'nin mecrası değişecek, suları derivasyon tüneline verilecek ve bu yerleri aynı yıl içerisinde tahliye etmek zorunda kalacağız. İkinci etapta, yani Atatürk Barajı'nın inşaatının tamamen ikmal edildikten sonra maksimum kod diye adlandırdığımız 542 kod altında kalan bölgede teşekkül edecek asıl baraj alanı içinde de 44 yerleşim yerimiz su altında kalmaktadır. Bunun tarihi de Atatürk Barajı'nın bitim tarihi olarak tespit edilen 1990'lı yıllara rastlamaktadır. Hiç şüphe yok ki burada en önemli konu yerleşim yerleri ve arazileri baraj gölü altında kalacak vatandaşlarımızın zaman kaybetmeden yeni yerleşim yerlerine iskan edilebilmeleri ve süratle üretici duruma getirilmeleridir. İşte bu durumu değerlendiren hükümetimiz Samsat ilçe merkezini bugünkü ilçenin 7 kilometre kuzeyinde bulunan ve teşekkül edecek baraj gölü kıyılarına rastlayan Örentaş ve Yarımbağ köyleri arasındaki yaklaşık 200 hektarlık boş bir alana nakledilmesini kararlaştırarak bu konuda gerekli çalışmalara başlanılmıştır.
Yeni Samsat imar planında 1250 adet konut alanı ayrılmış, her parsel 450 metrekare olarak tespit edilmiştir. İmar planında ayrıca resmi kurumlar, sosyal